Şimdi düz dar etek kalıbı çıkarttık. Düz dar etek kalıbından model uygulama yapacağız. Çan yapacağız. Çok hafif modeli ve bir de ön ortasında A pile olacak. Yani tek pile olacak. Şimdi onun için kalıbımın arka ortası burası. Arka ortasından fermuar payımı bıraktım. Kalıbımı iğneledim. Şu kısımların eşit olmasına dikkat ettim. Sonra pile için tek pile koyacağım. Pili kaşe yapacağım. Şurası bu mesafe 12. Bu mesafede 12. Kalıbımı bu şekilde iğneledim. Şimdi çan vereceğim. Önde pile olduğu için çok da fazla çanlık vermeyeceğim. 3 santim veriyorum yan dikişlerden. Bu mezuru alabilir miyim? Sonra kalça düşüklüğü çizgisinden itibaren aldığım 3 santimi şu şekilde şöyle tutuyorum ve işaretliyorum mezurla. Burasını da aynı şekilde yapıyorum. İstiyorum ki eteğimin kalçası otursun. Kalça oturduktan sonra da hafif yanlara doğru bir çanlık olsun. Bakın çiziyorum. Böyle. Şimdi dikiş payı verirken de kalıbımın etrafını tamamen çizeceğim. Çizdikten sonra artık ön ortasının bol telini bu çizgimden itibaren alacağım. 12 santimdi. 12'nin yarısını da hemen 4 santim 4 santim şeklinde işaretlerseniz 4, 8, 12 şeklinde işaretlerseniz pileleri şu şekilde şöyle çizip bol tel alırsanız ütülerken kolaylık sağlamış olursunuz. Tamam. Bakın çanlığımı verdim. 3 santim çanlık verdim. Eğer bu çan etek olsaydı ön ortasını kumaş katına koyacaktım ve çanlık mesafesini daha geniş tutabilirdim. 5 santime kadar gelip kalça çizgisinden itibaren çizebilirdim. Bu şekilde. Tamam.